Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli dostlar. İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Gördüğünüz gibi sobamızı yaktık, haldır huldur. Ne güzel yanıyor. Ayaz üstünü göster. Nohut koydum haşlansın diye. Bir de patates süreyim dedim fırına böyle. Ayaz çok seviyor patates yemeğini, değil mi Ayaz?
Hı hı.
Şimdi e, evimi toparladım. Balkonumu falan süpürdüm canlar. Bulaşık makinem dolmuş. İçine bulaşıkları koydum. Ondan sonra çalıştırayım dedim ama olmadı. Şimdi gideceğim, onları tekrar boşaltacağım bulaşık makinemi. Elimde yıkayacağım. Ayaz da sizlere gösterir. Şurada da küpecik yıkadım güzelce. İki kere yıkadım. Bir kuruttum. Tekrar bir daha yıkadım. Ee, ona biraz sonra peynir basacağım. Derken öyle Ayaz sıcacık evde otursun. Telefonumu da pek vermeye fırsat olmuyor ama ben inşallah çekim yapacağım, değil mi Ayaz? <laughs> Evet diyor. O zaman biraz sonra görüşelim canlar. Şimdi sıra geldi mutfağımıza. Bulaşık makinem. Bir kere daha denesem ama çözüldüğünü zannetmiyorum çünkü dışarısı çok şey değil. Gördüğünüz gibi yıkamadı ama içine hiçbir şekilde su gitmiyor. Neyse. Zaten içi falan da hep don. Bunları çıkartacağım tekrardan. Elimde yıkayacağım canlar. Bulaşık makinemin donduğunu aramıyorum da çamaşır makinemin donmasına çok üzüldüm. Çünkü e, bizde inanılmaz çamaşır çıkıyor. Ve ben e, çamaşırı elde yıkamayı hiç sevmiyorum. Yani ta ne zamandan beri sevmem niyeyse çamaşırı elde yıkamayı. Ama yapacak bir şey yok. Bakalım artık ne zaman yapılırsa oralar. Yarın da elde çamaşır yıkayacağım biraz. Bir de e, yer olarak hani nerede yıkayacağım onu da bilemiyorum gerçi de. Annem de götür bizde yıkansın diyor. Bakalım artık inşallah bir an önce gelir. Cansu da dedi getir diye, Elmas da dedi getir yıkarız diye ama bilmiyorum canlar. Hayırlısı olsun. Bunları hep geri çıkartıyoruz. Çok değişik. Niye derseniz bitmeden hani çıkması. Evet canlar, ben şöyle bulaşığı yıkıyorum. Köpüklü köpüklü görüyorsunuz. Bardakları bayağı yıkadım. Ama sobam dedim yanarken Nail'e sürpriz yapayım. Bir de tatlı yapayım. NEVZİNE tatlısı yapacağım. Bunun içinde iki su bardağı şeker ekledim. Şöyle. Yarım su bardağı pekmez ekleyeceğim. İki buçuk su bardağı suyumu da ekledikten sonra sobanın üzerinde kaldıracağım. Şöyle. Bir.
İki buçuk. Bunu karıştırayım güzelce. Sobamın üzerine kaldırayım. Evet canlar, komşularım geldi. Bu arada şöyle bulaşıkları toparladım. Bunlar nevzine tatlımızın hamurunun için olması gereken malzemeler. Bulaşıkları bayağı bir yıkadım. Birazını kaldırdım, birazını da oraya döndürdüm. Tabakları yıkamıştım komşularım geldiğinde. Onlar sızmış, kuruladım, kaldırdım. Kahve içtik. yüz yirmi beş gram tereyağım var. Birazcık sobanın üstüne koydum ama buraya gelince hemen yine donuyor. Hemen malzemeleri ekliyorum. Sütüm var şöyle. Bir çay bardağı. Bir çay bardağı tahin ve e, sıvı yağımız var. Tahin. Bir yemek kaşığı sirkem var. Şimdi onu da ekleyeceğim. Şöyle kabartma tozumu da ekliyorum. Bir su bardağı da cevizim var. Biraz cevizlerim iri ama e, rondoyu çıkardık da çektirmedim ben. Öyle irili seviyoruz biz. üç su bardağı unumu da ekleyeceğim ben. Bir. Ondan sonra yoğurmaya başlayacağım. İki. Belki sonrasında birazcık daha ilave edebilirim. Onu da hep beraber göreceğiz şimdi. üç. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi güzelce yoğuracağım. Elime yapışmayan bir hamur elde edeceğiz yine. Ele yapışmayan bir hamur elde ettim gördüğünüz gibi. Şimdi yağladığım borcamımı şöyle güzelce sereceğim. Şu şekilde. Cevizlerim biraz iri oldu ama olsun. Biz böyle seviyoruz. Bunları saklayalım. Her tarafına eşit bir şekilde bunu yayıyoruz. Yaydıktan sonra süsleme aşamasına geçeceğiz. Kenarlarını güzelce dolduruyoruz şöyle.
Çatalla bu şekilde süslüyorum. Aslında kameraya ters geliyor. Şöyle yapmam gerekiyor sizin görmeniz için. Bu şekilde süslüyoruz. Şöyle süsleme işlemi de tamam. Şimdi fırınımıza gönderiyoruz. Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi nevzenemizin e, keki pişti. Gayet de güzel olmuş. Şöyle şerbetini de eklemek istiyorum. beş dakika oldu. Fırından çıkalım. Şöyle. Çeksin, sonra servis yapalım. Evet değerli dostlar, gördüğünüz gibi tatlım gerçekten çok güzel oldu. Şöyle ışıktan dolayı rengi değişiyor ama ben hemen kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Oo, oo. Şuna bir bak, şuna bir bak.
Bakalım. Kıyır kıyır. Bir dilim mi yiyeceksin, iki dilim mi Ali?
Vallahi bilmiyorum, tadına bakmak lazım.
Tadına bakınca mı karar vereceğim? Birer dilim koyalım, ondan sonra ikinci dilime bakarız. Nail kesin iki dilim yer de.
Şimdi evet, kesimimizi de yaptık.
Evet, şimdi servis zamanı. Kahvelerimiz de hazır. Nail kendisi atacakmış. Bizimkiler de o atsın madem öyle. Şöyle mutfağımız çok soğuk. Hemen servisimizi yapalım. Kaçalım canlar şöyle.
Hiç oynatma anne, bir onu göstereyim, çok güzel gözüküyor.
Şöyle. İki dilim koydum bu Nail'e. Ben bir dilim alacağım. Şöyle iki dilim daha katalım. Bunu kesin sen yersin. Şu da bana, bir tane de Ayaz'a. Ne dersin Ali Bey?
İyi olur derim.
Bu da Ayaz'ımın.
O zaman salonumuzda görüşürüz.
Kapanış orada. Evet değerli dostlar, Nail bize kahve yapıyor. Niye bizim kahvemizi beğenmiyor musun Nail Usta?
Benimki biraz şey.
Yoğurdumu mayaladım, peynirimi bastım canlar.
Of diyorum sana o zaman.
Vallahi çok şükür bugünümüze.
Tamam, ben de bunu bunu takmaya çalışıyorum ha, o da olmuyor.
<laughs> Bulaşıklarım da yıkandı.
Ben onu çok yapıyorum.
Bir bu çıkanlar var işte.
Ondan sonra e, şimdi bir şey söylemek istiyorum değerli dostlar. E, komşum e, bir şey söylemeye gelmiş buraya. Ben de merak ettim öyle söyleyince. O da e, rica ediyor değerli dostlar. İstanbul'da yaşayan köylümüz varmış.
Hı hı.
Karı kocalarmış.
Evet.
E, köye gelmeyi düşünüyorlarmış ama evleri yokmuş burada. E, yurt dışındaki gurbetçilerimizden rica ediyorlar.
Bizim bizim köylü olup da yani izleyicilerimizin genelinden bahsetmiyoruz. Bizim köylü, gurbetçi olan vatandaşlarımızdan, evi olanlardan, bizim köyde Almanca, Avrupa çok olduğu için değerli dostlar.
Evet. Alt katlarını öyle oturur, oturtururlar.
Alt katlarını bedava oturtuyorlar. Bağıra bahçesine bakmak şartıyla o şekilde kendi köylümüzden onlar eğer boşta evi varsa bir tane ihtiyaç sahibine ev lazımmış.
Kira falan almazlar. Evet.
Bize e, yazarsanız, ulaşırsanız biz de onlara ulaşırız değerli dostlar.
İstanbul'dan temelli gelmeyi düşünüyorlarmış.
Temelli köye gelmek istiyorlarmış. Ali'cim buyur.
Ben tanımıyorum ama e, vesile olmak istedim. Hani aracı olmak istedim. Eğer öyle düşünen varsa takipçilerimizde.
Evet. Evet.
Allah yardımcılar olsun. E, iyi ki kafamızı sokacak bir evimiz olmuş. Gerçekten eskiden Almanca evi çok bulunurdu. Hani yurt dışındakilerden alt katı verirlerdi.
Derman ben bunu çok merak ettim ya.
Bağ yese, bağya bahçeye baksın diye verirlerdi.
Bunu bir yiyelim ya.
Şimdi bulamamışlar. İnşallah bulurlar. E, kendisine de sevgilerimi gönderiyorum. Bizi izliyormuş. Nevzine tatlısının tadına ilk defa bakıyor dayı.
Vallahi acayip.
Afiyet olsun. E, teyzem de yapmıştı bunu. Görüntüsü de çok güzel.
Vallahi değerli dostlar muhakkak deneyin. Gerçekten çok güzel olmuş. Tam benim damak tadıma uygun.
Sana şerbetli olsun da takipçilerimiz diyordur.
Hasan, şansını kaybettin babam.
Aynen.
Şansını kaybettin.
<laughs>
Nevize tatlısından muhtemelen sabaha kadar, Nevzine'den sabaha kadar sana muhtemelen bırakmam.
Nevzine. Ayaz sevecek mi çok merak ediyorum. Şöyle Ayaz'cığım bir de sana tattıralım anneciğim. Tatlımızı yaptık.
Biraz.
Sevdin mi? Ayaz biraz sevsin Ali.
Ellerine sağlık, güzel olmuş.
Afiyet olsun. O zaman Ali'ciğim yap kapanışı. Allah'ım ağzımızın tadını bozmasın. Rabbim bugünlerimizi arattırmasın canlar. Çok şükür her halimize.
Hadi bakalım Alican.
Evet Sabri ablalarım, annem gördüğünüz gibi çok güzel, enfes, güzel bir tatlı yapmış. Tadı da çok güzel, görünüşü de çok güzel.
Ayaz Ali birini bitirmiş bile.
Annemin ellerine sağlık, bize afiyet olsun. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.